Hakem Karda Çok eski zamanlarda yaşlı bir tüccar varmış. Napoli yakınlarında karısı ve oğlu Giovanni ile birlikte yaşarmış. Giovanni çok akıllı ve becerikliymiş. Kuşları çok severmiş. Ufacık heybesini ekmek kırıntılarıyla, buğday, darı gibi tağlarla dolduğuz, bütün gün ormanda kuşlara yem verirmiş. Bir süre sonra kuşlar da Giovanni'den kendilerine bir zarar gelmeyeceğini anlamış ve onu çok sevmişler. Bu iyi yürekli çocuğun ellerini omuzlarına konmaya, yemlerini onun elinden yemeye, ona en güzel şarkılarını söylemeye başlamışlar. Gel zaman, git zaman, Giovanni kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün Giovanni'nin babasının uzun bir yolculuğa çıkması gerekmiş. Baba, oğlunu dayanına almış. Yolculuklarının dördüncü gününde, baba oğul güvertede denize bakarlarken yanlarına iki martı konmuş. Martılar çığlık çığlığa bağırışıyorlarmış. Giovanni büyük bir ilgiyle onları dinliyormuş. Babası merak etmiş. Ne diyor bu martılar? Çocuk omzunu sikmiş ve konuşmak istenemiş. Ama babasının ısrarı karşısında dayanamayıp işittikten söylemiş. Bu geveze kuşlar saçmalıyor baba. Diyorlar ki çok yakın bir zamanda şans bana bilecekmiş. Hatta sen benim erime su dökecekmişsin. Annem ise kurlanmam için havlu tutacakmış. Baba çok kızmış. Oğlunu hüsla itivermiş. Çocuk böyle bir şey beklemediği için zaten dağdalar tarafından bir oyana bir bu yana sallanan geminin güvertesinden denize düşmüş. Deniz çok daldalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Bir süre sonra oradan geçen bir başka geminin yolcuları azgın dağdaların arasında suyun üstünde kalmaya çalışan çocuğu görmüşler. Hemen gemiden biri salda bir sandal indirip, çocuğu kurtarmışlar. Gemi çok uzak bir ülkeye gidiyormuş. Geminin kaptanı, çocuğu o ülkenin kralının hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir üç koca kara karga çevresinden ayrılmıyormuş. Muhafızlar ne yapsalar, ne etseler kargaları kovala kovalayamıyor, kargaların gak gak seslerinden ötürü kralı kurtaramıyormuşlar. Kargalar gece bile krala rahat vermiyor, penceresinin önünden bir an bile ayrılmıyorlarmış. Giovanni kargalarla sohbet etmeye başlamış. Onlara neden krala rahat vermediklerini sormuş. Meğer kargalar kraldan kendilerine hakemlik etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargalar kralı olmak istiyor ama kimin kral olacağına karar veremiyorlarmış. Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış. Giovanni bu kral, bunu krala anlatmış. Kral, kargaların ne istediklerini anlayınca çok sevinmiş. Yeniden yaşama sevincine kavuşmuş, canlanmış. Kargaların en yaşısını kargalar kralı olarak seçmiş. Böylece kargalar uzaklardaki ülkelerine doğru uçup gitmişler. Kral Giovanni'ye ödül olarak hem ülkesinin narasını hem de bir tanecik kızını vermiş. Kızından başka çocuğu olmayan kral kendisi zaten yaşlı olduğundan krallığının yönetimini de tümüyle Giovanni'ye bırakmış. Giovanni çok iyi yürekli bir kral olmuş herkese yardım eder, yoksulları yedir ve içirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Giovanni hemen onların kendi anne ve babası olduğunu anlamış. Ama bu kudretli kralın kendi oğulları olabileceği ihtiyarların akıllarına bile gelmemiş. Giovanni onları yemeye çağırmış. Yemek öncesi elini yıkarken yaşlı adam hemen yanına koşup eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kullanması için Giovanni'ye havlu tutmuş. Giovanni içini dolduran coşkuyu artık gizleyememiş. Kendini tanıtıp büyük bir coşkuyla anne ve babasının kollarına atılmış. Onları kucaklamış onlar ise kralın kendi evlatları olduğunu duyunca mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Giovanni'nin anne ve babası sarayda onunla birlikte yaşarlar, boş zamanlarda kuşları dinlerler, kuşların kendilerinin bilmediği dünyalarla ikili, büyüklerini meratla beklerler.